Ya İran, ya Türkiye, sıkıysa Rusya. Peki bu silahlar bu bölgeye niye gelir? Nerede kullanacak bunu Amerika? DAEŞ'e karşı mı kullanacak? Ya DAEŞ diye bir şey mi kaldı orada? Yok. Suriye'ye karşı mı kullanacak? Yok. Suriye ile koalisyonda. E kime karşı kullanacak? Irak'a karşı mı kullanacak? Yok. Irak'tan zaten geldi girdi. E kime karşı kullanacak? Ya İran, ya Türkiye, sıkıysa Rusya. E şimdi ben doğruları söylemek zorundayım. Nasıl dedi buraya bu kadar silah gelir? Verdikleri bize neydi biliyor musun? Bütün seri numaralarını belirledik ve DAEŞ buradan gittikten sonra bu silahları alacağız. E tamam, DAEŞ falan kalmadı orada şimdi. Rakka'dan da gittiler. E silahlar hala geliyor. Üslerin sayısı artıyor. Niye bu üslerin sayısı artar? Neden? Kusura bakmasınlar. Adım adım her şeyi takip ediyoruz. Biz de gereği neyse bunu yapmanın mecburiyeti içerisindeyiz. Sakın ha P Y D demeyin. Sakın ha Y P G demeyin. Sakın ha P K K demeyin. Ne deyin? Suriye Demokratik Güçleri, S D G deyin. Yutarlar. Tezgah bu. Bu tezgahı da iyi bilelim. Ya biz Özgür Suriye ordusunu ey Amerika seninle beraber kurduk ya. Bunun adımını sizden önceki Obama yönetimiyle beraber kurduk. O zaman S D G diye bir şey yoktu. P Y D vardı, Y P G vardı ama hepsinin anası babası P K K var. Ve beraber Özgür Suriye ordusunu DAEŞ'e karşı kurduk. Ama siz şimdi yeni bir manevrayla Özgür Suriye ordusunu da bir tarafa koyun. E ne olacak? S D G'yi kurduk. Onunla yeni bir aldatmaca. Artık bunu bize yutturma mümkün değil. Türkiye sahada her türlü tuzağı kurarken, politika arenasında her türlü riyakarlığı sergileyenlere daha fazla tahammül etmek zorunda değiliz. Bu konu bizim için bir taktik değil, bir beka meselesidir. Bundan sonra kimin nerede ne dediğine değil, sahada kimin ne yaptığına bakacak, ona göre hareket edeceğiz. Tarihi süreç içinde bu ülkeyle pek çok anlaşmazlığımız, pek çok gerilimimiz olmuştur. Bugün de anlaştığımız konular vardır, anlaşamadığımız konular vardır.
Ama bu ülkenin halkıyla çok kadim, çok derin insani ve kültürel ilişkilerimiz bulunuyor. İran'la ticaretimizin ana kalemini doğalgaz ithalatımız oluşturuyor. Petrol ithalatımız oluşturuyor. Hatta biz Amerika İran'la petrol ticaretimizle ilgili miktar azaltması yönünde ricada bulunduğunda onları da kırmadık. İran'dan petrol ithalatımızı belli bir oranda da düşürdük. Buna karşılık birçok ülke İran'dan petrol ithalatlarını neredeyse hiç azaltmadılar. Bırakın onu. Amerika'nın kendi önemli marka firmalarının bugün İran'da ürünleri var. Batı'nın değişik ülkelerinin bugün İran'da otomobil noktasında çok ciddi oranda oraya mal ihraç ediyorlar. Ülkelerin adını vermeyeceğim. Ama Batı'nın en güçlü olan ülkeleri. Doğalgaz ise bizim hem sanayideki hem elektrik üretimindeki hem konutlardaki yaygın kullanımı sebebiyle stratejik bir ürün. Üstelik yaptırımlar döneminde Türkiye'nin doğalgaz için ikame bir kaynağı da bulunmuyordu. Netice olarak biz İran'la ilişkilerimizi sürdürürken mümkün olan noktalarda Amerika'nın taleplerini de dikkate aldık. Buna karşılık Amerika'dan aynı anlayışı göremediğimizi de belirtmek durumundayım. Türkiye'nin Amerika'ya karşı bir planı yoktur. Ama Amerika'nın bize karşı bir planı olduğu artık iyice anlaşılıyor. Buna nereden geliyorsunuz? Nereden gelmiyor? Kuzey Suriye en doğusundan al, şöyle batıya doğru orada bir terör koridoru oluşturulduğunu görüyoruz. Ve bu terör koridoru içerisindeki kurulmakta olan üsler. İşte geçenlerde de yine söylemiştim, hatırlayın. Yaklaşık iki bin üç, e, bin üç yüzdü tır olarak. Bu sayılar tırmandı, tırmandı, tırmandı. iki binin üzerine, üç binin üzerine çıktı ve bu tırlarla zırhlı taşıyıcılar, silah, mühimmat bu bölgeye geldi. Türkiye şantajlara teslim olup kendisi için hayati önem taşıyan konulardaki tüm iddialarından, tüm kazanımlarından vazgeçme ile mücadelesini devam ettirme tercihlerinden biriyle karşı karşıyadır. AK Parti olarak biz bu yol ayrımıyla ilk defa karşılaşıyor değiliz. Geçtiğimiz on beş yılda pek çok defa teslimiyetle mücadele tercihi bizim önümüze çıktı.
Ülkeyi babalarının malı gibi gören vesayet güçleriyle kavgamızda bu tercihle karşılaştık. I M F anlaşmaları başta olmak üzere. Onu da o şekilde bizim önümüze getirdiler. Öyle dayattılar bize. Şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. O ayrıldığım Davos'ta onlara şunu söyledim. Siz paranızın sahibisiniz. Siyaset bize aittir dedim. Ve taksitlerinizi alıyor musunuz? Alıyorsunuz. Zaten biz bu ödemeleri bitirecek, ilişkimizi de keseceğiz dedik. iki bin on üç I M F, I M F'le yirmi üç buçuk milyar dolarlık borcumuz ne oldu? Bitti. Şimdi ilişkimiz var mı? Yok. Mesele bu kadar basit. Mesele bu kadar basit. Hukukun ve bürokrasinin imkanları kullanılarak esir alınmaya çalışıldığımızda da biz bu tercihle baş başa kaldık. Darbeciler silahlarıyla, tanklarıyla, toplarıyla üzerimize geldiğinde yine bu tercihle karşılaştık. Her seferinde mücadeleyi tercih ettik. İşte ülkemizi de bugünlere getirdik. Şimdi buradan milletime soruyorum. Bugün bize yapılan şantaja boyun eğip ülkemizin anahtarlarını bunların taşeronları olan FETÖ'ye ve C H P'ye mi teslim edelim? Yoksa her zaman olduğu gibi mücadele yolunu mu seçelim?